BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün salı, yayınımız BlockTube.tv'de akıyor ve saat 14.24. Piyasalarda nabız sakin ama dikkat kesilmiş bir atmosfer var. The Block'a göre altın fiyatları 5000 dolar seviyesinin üzerine tırmanırken Amerika'da kriptoyu yakından ilgilendiren CLARITY Act hala belirsizlikte bekliyor. Bu tablo bize iki farklı gelecek ihtimalini aynı anda gösteriyor. Bir yanda güvenli liman algısıyla güçlenen altın, diğer yanda düzenleme netliği arayan kripto piyasaları. Bitwise'ın yatırım tarafındaki değerlendirmesi, kurallar netleşirse kriptonun kurumsal ilgiyi daha rahat çekebileceğini söylüyor. Netlik yoksa dalgalanma kaçınılmaz. Yani mesele fiyatlardan çok çerçevenin ne zaman çizileceği. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan bu evreninde şunu merak ediyorum. Düzenlemeler netleştiğinde kripto altının gölgesinden çıkar mı? Yoksa birlikte mi yükselirler? Sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Dans ritimleri geliyor. Frekansı bırakma.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.